Merhaba, selam arkadaşlar, sevgili çiçek sever dostlarım. Bugün sizlere görmüş olduğunuz gibi kılıç çiçeklerimden bahsetmek istiyorum. Bunun ismi, Latince ismi Sanseveria olarak geçiyor. Halk arasındaki ismiyle kılıç çiçeği, peygamber kılıcı ve paşa kılıcı olarak bilinmektedir. Görmüş olduğunuz üzere birçok çeşidi bulunmaktadır bunların. Bunlara çok güzel bakıldığı takdirde her türü açmaktadır arkadaşlar. Şurada size şöyle göstereyim. Şu kenarları sarı renkte olan. Bunlar nasıl diyeyim arkadaşlar? Bol aydınlık, böyle direkt güneş almayan yerlerde bulundurmalı. Güneşi yeterli almadığı zaman da böyle yaprakları dik dik olmuyor arkadaşlar. Yeterli yani güneşi alması muhakkak şart bu güzelliklerin. Böyle yaprakları dik olması için. Bir de size bir püf noktasından bahsedeyim. Şu görmüş olduğunuz paşa kılıcımızın ucunu hiçbir zaman ellemeyelim. Ucunu ellediğimiz zaman bu kılıç çiçeğimizin hem böyle büyümüyor, boyatmıyor ve ucu böyle kurumuş gibi oluyor. Ona çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Yani ucunu ellemeyelim. Şurada görmüş olduğunuz bu mum çiçeği de aynı. Mesela şu mum çiçeğimin ben şuradan şunu ellemiş olsam bu buradan sürmüyor arkadaşlar. Hemen küsüyor ve yanlardan dal vermeye başlıyor. Bunlara çok çok dikkat edelim. Aynı bunlar kılıç çiçeği için de geçerlidir yani. Bir de mum çiçeği için de geçerli. Şu yanları sarı olan kılıç çiçeğimizin üretimini yapraktan yapmayalım arkadaşlar. Yapraktan yaparsak bu yanındaki sarı renkler kaybolmuş oluyor. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Onun dibinden gelen sürgünlerden ayırarak başka bir saksıya ekebiliriz. Ve de ekeceğimiz saksılar şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Her zaman için böyle ufak saksıları tercih etmemiz gerekiyor. Çünkü büyük saksıları ekersek bitkimiz kök yapmaya çalışacak, kendini geliştiremeyecek ve açamayacak. Bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakar mısınız benimkilerin ne kadar sağlıklı oldukları zaten yapraklarından belli arkadaşlar. Biz bu kılıç çiçeğimizi yapraktan ve kökten besleyebiliriz. Sizlere şimdi ben bir kür önereceğim arkadaşlar. Yaprak temizliği için. Şöyle şunları. Şurada görmüş olduğunuz limon arkadaşlar. Ben şunun içine nasıl diyeyim, bir tatlı kaşığı limon sıktım. Bu limonlu su. Bütün yeşil yapraklı salon bitkilerimizi bu limonlu suyla silebiliriz. Fıs fıs yaparak temizleyebiliriz. Bugün sizlere ben şöyle göstereyim. Şöyle Fıs fıs yöntemiyle böyle hepsini temizleyeceğim arkadaşlar. Tabi bunu nasıl diyeyim ben sizlere, verirken yaprağın iç kısmına da dış kısmına da gelmesine çok çok dikkat edelim. Bir de yaprakları temiz olmazsa bitkimizin güzel fotosentez yapamıyor. Fotosentez ne demektir? Bitkimizin nefes alması demektir. Yani yapraklarından nefes alıyor bitkilerimiz. Onun için yapraklarını her zaman temiz tutmalıyız. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekir. Mesela nasıl diyeyim, her hafta olmasa da 10 gün aralıklarla mutlaka mutlaka hem nemlendirelim hem yapraklarını böyle beslemek için değişik kürler verebiliriz. Mesela ben bugün limonlu su veriyorum. Bunu sarımsaklı suyla da yapabiliriz. Hem dibine verebiliriz sarımsaklı suyu, hem böyle fıs fıs yöntemiyle yapabiliriz. Hem bitkimizi yapraktan beslemiş olacağız, hem dipten köklerinden beslemiş olacağız. Sarımsaklı kürü diğer bir paylaşımımda ben sizlere anlatırım. Gene kısaca bir bahsedeyim. Mesela 1 litre suyun içine 4-5 tane sarımsağı doğrayarak güzelce ince ince bırakıyoruz akşamdan. 24 saat kadar kalıyor. Ondan sonra şöyle görmüş olduğunuz şu büyük şu saksıma bir çay bardağı verebiliyorum. Buna da bir çay bardağı veririm. Buna da, fakat şu saksım büyük olduğu için buna bir su bardağı yeterli olacak. Buna bir su bardağı vermemiz gerekiyor. Yani saksımızın ebatlarına göre vermemiz gerekiyor bu kürleri arkadaşlar. Bunlara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de nasıl diyeyim ben sizlere, paşa kılıcı, kılıç çiçeklerimiz çabuk büyümüyor arkadaşlar. Size ben şöyle göstereyim. Şurada şu sürgünü vereli, geçen sene bunu verdi. Bakar mısınız, daha hala büyütecek yani. Onun için bazıları diyor ki benim bitkim çabuk büyümüyor paşa kılıcım. Evet arkadaşlar, büyümez. Bunların birçok çeşidi var. Bodur çeşidi de var. Bugün ben onu getirmedim. Bodur çeşidinden de var. Ama şu sarı olanı çok seviyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir de bu kenarları sarı renk olan yeterli güneş ışığı almayınca, şöyle gösterebilir miyim? Var mı acaba içlerinde? Daha yeşil oluyor. Bu sarılıkları belirgin olmuyor. Ne kadar gün ışığı alırsa o yanındaki o sarı renkleri daha bir o kadar belirgin oluyor. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi yani bol bol aydınlık, bol güneş alan yerde bakmalıyız bu paşa kılıcı, kılıç çiçeği bitkimizi.
Peki bol güneş alan yerde bakmalıyız derken mesela kış güneşinin o kadar etkisi olmuyor. Ama yaz güneşinin hele o 1 ile 3 arasında olan güneşten bütün çiçeklerimizi ve kılıç çiçeklerimizi de mutlaka mutlaka korumamız gerekiyor arkadaşlar. Buna çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bitkilerimize ne kadar özen gösterirsek bitkilerimiz de bir o kadar daha güzel olur. Bir de bu kılıç çiçeği için boyu 1 metre olduğu zaman ve de çiçek açtığı zaman ev sahibi olunur diyerekten söyleniliyor halk arasında. Bu bir gerçek arkadaşlar. Bazı arkadaşlar ne kadar batıl bir inanç demiş olsa da ben buna canlı şahitim arkadaşlar. Nasıl diyeyim ben size? Benimkiler daha 1 metre olmadan çiçek açtığı zaman Allah'ıma çok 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 şükür ben evime aldım yani. Yani bu bence gerçek ve bunu doğru olduğunu söyleyen birçok arkadaşlarımız var. Yani her ne kadar batıl bir inanç olduğu söylense de bir de dibine ekerken para gömülüyormuş. Ben onu yapmadım. Sonradan öğrendim ben onu. İnşallah onu da deneyeceğim. Yani dibine para gömerek ekersen kılıç çiçeğini neye dilek dilersen o dileğin kabul olduğu söyleniliyor halk arasında. Herhalde bir gerçeği var ki bunun birçok kişi bunun yani gerçek olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani evimizin böyle nasıl diyeyim ben her köşesinde her köşesinde ben çok seviyorum kılıç çiçeklerini. Gerçekten kılıç çiçekleri çok çok bir başka. Yani çiçek açmasa bile görmüş olduğunuz gibi onların yapraklarının güzelliğiyle duruşu yeter. Hele bir de çiçek açtığı zaman arkadaşlar, benim sayfamda zaten çiçekli paylaşımlarım da var çiçek açtığı zaman. Şimdi zaten biz Nisan ayına gireceğiz. Haziran ayında bu tomurcuk vermeye başlayacak. Allah kısmet ederse. Her sene de düzenli olarak açıyor benim şu 3 saksı görmüş olduğunuz gibi. Haziran ayında inşallah açacak. O zaman da sizlerle paylaşırım. O çiçeğinin kokusunu anlatamam arkadaşlar. Nasıl diyeyim ben size? Yani bunu yaşayan ancak bilir. O kadar bir güzel kokusu var ki. Bir de nasıl diyeyim, altından bal şeklinde böyle damlacıkları var. Kimisi diyor ki onlar sinek yapıyormuş. Damlamıyor bile o damlacıkları. O bir de o damlacıkları başka bir hastalıklara da yani faydalıymış. Onu tam kesin bilmediğim için tam bir şey söyleyemeyeceğim. Yani o bile, o damlacıkları bile şifalıymış bu paşa kılıcı çiçeğinin. Hele dediğim gibi o çiçek açtığı zaman o kokusunu, bir de sahi aklıma gelmiş ki onu da söyleyeyim arkadaşlar, akşam kokusunu salıyor. Gündüz nedense ne hikmetse kokusunu salmıyor. Akşam olduğu zaman bulunduğu ortama nasıl anlatayım ben size, bir koku yayıyor ki, bir koku yayıyor ki, böyle bir koku ben hayatımda hiç görmedim arkadaşlar.
Ama dediğim gibi yaprak temizliğine çok özen gösterelim. Bu limonlu suyu bütün salon bitkilerimize, paşa kılıcımıza, yani gönül rahatlığıyla uygulayabiliriz. Hem yapraklarına canlılık kazandırıyor, dediğim gibi hem rahat rahat fotosentez yapmasını sağlıyor bitkimizin. Bir de size bugün şundan bahsedeyim arkadaşlar. Yazın saksılarımız sinekleniyor, topraklarımız sinekleniyor deniliyor. Topraklarımız neden sineklenir saksılarımızın toprakları arkadaşlar? İki nedeni var. Fazla sulamaktan ve kalitesiz topraktandır. Her ne kadar fazla sularsak bu kılıç çiçekleri de öyle arkadaşlar. Hiç suya gelmiyor. Nasıl diyeyim, toprağı tam kurumadan fazla kesinlikle kesinlikle sulamayın. Şöyle parmağımla ben kontrol ederim arkadaşlar. Şurada gösterebiliyor muyum? Şöyle parmağım bu toprağın 3-4 santim altı da kuruysa o zaman ben bu bitkimi sulayabilirim. Yani fazla sulamayın. Ne kadar böyle tam toprağı kurudukça azar azar o zaman verebilirsiniz. Yani fazla sulamaktan bitkimizi kaybedebiliriz. Kök çürümesine neden olur ve yavaş yavaş bitkimiz gitmeye, ölmeye başlar. Bir de size şunu söylüyordum, aklımdaki yarım kaldı. Sineklenmemesi için yani saksılarımız mesela sineklendi. Toprakları ne yapmamız gerekiyor? Şurada görmüş olduğunuz gibi kesilmiş limonlar var arkadaşlar. Şu karanfilleri, şurada görmüş olduğunuz karanfilleri ben şöyle buna batıracağım. 8-10 tane kadar. Şöyle şu tarafa çevireyim ki rahat batırayım. <laughs> Bir elimden yapıyorum. Biraz zor oluyor. Keşke baştan hazırlamış olsaydım. Daha iyi olacaktı bir tanesini. Şimdi aklıma geldi. Her ne kadar da sizin gözünüzün önünüzde yapmam daha da benim için daha iyi olacak. Şöyle. Yani nasıl diyeyim? Bir dilime şöyle 10-15 tane kadar batıralım arkadaşlar karanfil. Şöyle sap kısmını batırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şu karanfillerin şu kısımları üstte kalıyor. Ne kadar oldu? Şöyle bakalım. 10-15 tane olmuştur arkadaşlar. Mesela şimdi ben bunu yaptım. Şunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Şu görmüş olduğumuz bu dilimi ne yapacağız? Şöyle şunun dibine bırakıyoruz. Saksımızın dibine bırakıyoruz. Bu her saksımız için bir tane ayırabiliriz. Bu yaptığımız karanfilli limonlu dilim bu bitkimizi de koruyacak. Bunun yanındaki bitkileri de sineklenmekten koruyacak yani. Çok çok faydalı arkadaşlar. Bu bitkimizin üstünde bu limon dilimi Nasıl diyeyim, bir ay kadar falan kalsın. Ondan sonra bunu atalım. Başka yapabilelim yani. Nasıl diyeyim, her 2 ayda falan değiştirelim biz bunu. Daha iyi olur. Yani çok dikkat etmemiz gerekiyor bunlara. Dediğim gibi toprağı sinekten ve etrafındaki sineklenmelerden korunur. Bunların üretimi arkadaşlar, bu yeşil yapraklı olanların üretimi yapraktan da yapabiliyoruz. Temin dediğim gibi şu sarı olanı yapraktan yapamıyoruz. Şu görmüş olduğunuz şu yeşil olan yaprakları, şurada mesela sağlıklı bir dalı var. Şunu şuradan aldık farz edelim, görmüş olduğunuz gibi. Bu yaprağı 10-15 santimlik olarak şöyle nasıl diyeyim, şuradan şöyle 10-15 santim olarak kesiyoruz ve suya bırakıyoruz. Hatta benim suda olan da vardı. Ben onu getirmeye unutmuşum. Neden acaba? Aklıma şimdi geldi. Onu suya bırakırken dibinde çok az su olsun arkadaşlar, bıraktığımız o yaprağı. Çünkü fazla su olursa fazla suyun içinde kalan yaprak ve de çok sıcakta güneş altında kalan yaprak hemen çürür. Gölge bir yerde bunu böyle köklendirmemiz gerekiyor. Dibinde mesela o yaprağa koyduğumuz su dibinde olması gerekiyor ve gölge bir yerde olması gerekiyor. Buna çok çok dikkat edelim. Birçok arkadaşlar diyor ben yapamadım, çürüdü. İşte bundan çürüyor arkadaşlar. Bol güneş alan yere bırakmayalım ve fazla su koymayalım köklendireceğimiz bitkinin. Yani her neyin içine bıraktıysak hemen bitkinin dibinde olmalı su. Yani yarısına bile gelmemesi gerekiyor. Buna çok çok özen göstermemiz gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz yani sizin de birçok üretebilirsiniz. Bir de dediğim gibi ekerken mutlaka mutlaka görmüş olduğunuz gibi hep küçük saksılara ekin arkadaşlar. Bu küçük saksılara ekmemiz bitkinin daha çabuk çiçek açmasını da etkiliyor. Yani büyük saksılara ekersek bitkimiz daha geç çiçek açıyor. Bir de size şunu söyleyeyim. Ektiğimiz yapraktan mesela suya bıraktığımız kılıç çiçeği olsun, toprağa ektiğimiz kılıç çiçeği olsun hemen hemen sürmüyor arkadaşlar. En aşağı bir yıl, yani 8-9 ay alıyor. Ben bir yıl diyeyim. Dediğim gibi temin de size gösterdim. Şurada bakar mısınız? Bir tane sürgün verdi. Şu bir yıldan beri daha hala bakar mısınız sürecek. Yani büyümeleri bayağı zaman alıyor arkadaşlar. Sabır işi desek buna çok çok iyi olur. Gerçekten yani kılıç çiçeği yetiştirmek bir sabır işi bence de.
Boyları da baya baya oldu. Hemen hemen de 1 metre belki de olmuştur. Şu anda ben ölçmedim arkadaşlar. Ama şu yanları sarı olanın boyu uzamadı artık. Nedense bunun cinsi mi böyle? Bazı cinsler fazla uzamıyor arkadaşlar. Bazı cinsler var çok boylanıyor. Hatta bende daha boyluları var. Oradan bir günde çekim yaparım sizlere. Daha büyük saksıda olan ve de daha büyük boylarda, ebatlarda olanlar da var. Bugün sizlere bu küçük saksılarımdan bahsetmek istedim. Bugünlük anlatmak istediklerim sizlere bu kadar. Aklıma gelenler bunlar. Eğer sizlerin bana sorularınız olursa kılıç çiçeği hakkında, ben büyütemiyorum, benim kılıç çiçeğim açmıyor falan. Yani benim burada aklıma gelmeyip anlatamadığımı sizin aklınıza gelip sorabileceğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Sorularınızı severek cevaplarım. Yani sormak istediğiniz sorularınız varsa muhakkak yorumlar kısmından da yazabilirsiniz. Yani paşa kılıcı yetiştirmek çok kolay arkadaşlar. Dediğim gibi fazla sulamıyoruz. Birinci kural bu. Fazla güneşe koymuyoruz. Bol aydınlık. Güneş alacak ama fakat direkt güneş almayan yere. Bir de küçük saksılara ekmemiz gerekiyor çiçeklenmeleri için. İnşallah bir beğeni bırakırsınız. Yorumlarda bir kalp de olsa bırakırsanız çok çok memnun olurum. İnşallah bir başka videoda görüşmek üzere. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.